Yani bizim şu anki dünyamızda, şu an dünyanın geldiği e, konumda bir savaşın sadece fiziksel olarak ilerlemesi gibi bir durum söz konusu değil zaten teknolojinin bu kadar içerisinde olduğumuz için. En basiti herhangi bir elektrik trafosuna verecekleri siber saldırıyla bir zarar bile savaşın seyrini değiştirebilecek önemde aslında baktığımızda. Yani örneği verirken küçük bir elektrik trafosundan verdim. Siz onu e, bütün savunma sistemlerini her yere yayabilirsiniz baktığınızda aslında. Yani örnek çok fazla çoğaltılabilir. O yüzden olmazsa olmaz bu. Yani insan gücü kadar siber güvenliğin, e, siber saldırıların önemi de yani mermi ve top ve e, siber saldırı diyelim artık eşit konumdalar. Hatta siber saldırılar çok daha önde bence şu anda. Bu benim tabii kişisel kanaatim.